Kardeşim Jinx'in hayatı yeni başladı daha. Biraz sonra daha çok acıyacaksın Jinx'e. Daha yapmadık kardeşim, birazdan. Hemen üzülme. Bak bak hareketlere bak. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Lazım değil herhalde, ben de atayım mı? Bir tıkla kaldı ya. Ölür müsün kardeşim ha? Bizim takım çok agresif değil mi arkadaşlar? Karşı bot istediğim gibi agresif oynamaya çalışıyor. Güzel oynamaya devam etsin. Hallederiz. Gel abi. Varsam yetişir miyim? Varsa yetişebilir misin ha? Ne var kardeşim? Öküz gibi gitmeyeceğim. Oğlum Zed gelse gene kesemez ben. Ne yapıyorsun beyinsiz piç? Beni kendine söylüyor ya. Amına kodumun evladı ya. Alacağım tabi. Sana mı soracağım bir de? Gider misin Zed?
Beynine bok gibi bırakayım da öyle kalsın. Gerizekalı. Lan nasıl adamlarla oynuyoruz ya? Gel abi. Zorlama kardeşim, zorlama zorlama. Sadece hafiften gelsen yeterli. Gel bakayım buraya, gel gel gel, sana bir şey söyleyeceğim. Tamam gel buraya gel. Kardeşim o adam öldü. Yani ölmesi lazım. Gel abi ittir burayı. Vur kardeşim ha. Ne yapacaksın? Burada da XP mi alacaksın? Ne yapıyorsun gelirsen? Neyse biraz sonra adam canını alınca o zaman öyle yapmaz, orada öyle durmaz. 21-35. 1-1-1-1. Geleceğim. Dövdün mü lan sen orada adam? Kanka altı oldun zaman o adam seni alamaz artık. Ben varken daha alsan iyi olur. Tamam neyse önemli değil o kadar da. Evet. Öldün mü sen? Ölmüşsündür inşallah. Öl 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 öl. Sana yardım dahi etmem.
Allahu Akbar!
Gel buraya. Gel buraya. Ya alırsın inşallah. Bir zahmet. Yalnız acayip derece iyi oyuncu şey ya Lucian. Böyle bir oyuncu bulamazsınız arkadaşlar. Yani. Hadi şuradan vadiyi alayım da aradan çıkarayım. Çıkarım herhalde. Ya defol git hele, senden uğraşamam ben. Allah Allah ya. Sıkıntılı adam. Ultim yokmuş lan. Yani. Kanki ne yapayım ben sana adamına karşı ki ne yapayım yani. Yani beyinsizlikten ölüyorsam ben ne yapabilirim ki? Adamın ilk çıktığı iteme bak ya. Bot ne alemde? Direkt bota gidesim var aslında da. Yani bizim adam gitti zaten. Yok kanka ben almayayım ya. Eyvallah ya. Gitmeyeceğim yanına. Ha şimdi geleceğim bak. Gördünüz mü? Yani ne yapacaksın ki bunlara karşı? Kanka öyle kolay orada oynayamazsın ya. Ya sus, defol gider misin? İtiyorum, var mı? Gönlümün kayası mısın arkadaş? İtiyorum. Aslında ilk kuleye de almak istiyorum da.
Ne kadar güzel oynadım. Ne sikime yarıyor bu W skill'i ki? Ne yeteneği engelleyen bir bayrağı uçtu. Ne yedi yani o batini? Bunun Q'sunu yemişsin, onun E'sini yemişsin yani. Ne işe yarıyor ki o yetenek? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Beni hasta ediyor bazı şeyler ya. Acayip derecede hasta ediyor. Botta ejder almak istiyorum. Alamazlar ki. <laughs> Durmaya devam etsen. Kuleyi alayım da. Ondan sonra konuşuruz beraber. Yani. Gel kanka. Bir şey olmadı canım. Ben geldim. Sıkı dur. Oo, bir adam daha varmış burada. Oğlum neyse, problem yok. Jinx kanka. Yaşadıkların için üzgünüm. Aklım hala yaşamadıklarında. Keser. Nereye gidiyor ha? Ne yapıyorsun lan? Vekilleri oynuyoruz anasını satayım, gelmiş bize ekelik artistlik yapıyor ya. Şundan alayım ilk başta. Kanka yapma, gözünü seveyim ya. Bunlar benim ya. Bak bak. Helal lan. Neyse al onları da vereyim. Hadi lan bir tanesini vereyim. Al senin olsun. Almayacağım bunu.
Aslında gitse dokununca ölmek istiyorum böyle. Şu artı şu artı şu artı bak. Ne inşallah ya. Bana Allah şeyler attırıyor ya. Sen inşallah ya. Kesinlikle bak. Bu değil arkadaşlar 500 tane falan.
E sen mavi al amına koyayım. Sen orada ortada yampiri al. Siktiğimin biri de kırmızıyı alsın. Biz picik amına koyayım zaten. Biz almayak. Bize gereği yok.
Kulenin yanına gider misin? Gitmeyeceğim ben. Sen bilirsin o zaman. Sen ne yapıyorsun lan? Kanka. Ne yapıyorsunuz lan? Almışsın. Nasıl aldın o vadiyi? Evet Jinx. Kanka. Kusura bakma. Ya da bak. Problem değil. Kanka. Hadi bu sefer kurtardım ben. Hadi lan bu sefer kurtardım. <laughs> Kanka. Ama ne yapıyorsunuz ya? Gidin şunları keseyim. Jinx orada mı? Orada. <laughs> Kanki. Kanki. Ne yapıyorsun oğlum? Beni keseceğini mi zannediyorsun? Kaç saniye var? Ne oldu lan orada? Evet kanka. Kanka yapacak bir şey yok ya. 35 saniye var. Jinx. 10 saniye not eline sağlık bebeğim. <laughs> Ne demek? Ne demek bebiş? O piç benim ormana mı dönüyor? Hani iyi ki bir mavim var ya.
Kanka. Bırak lan beni. Kanka sen her şeyi çok kullanıyorsun ya. Eğer böyle kullanırsan olmaz, olmaz. Kanka sen de gel lan buraya. Gel lan buraya. Vurmasana lan, ben vuruyor mu şerefsiz, ben vuruyor muyum? <laughs> Kanka. Ne oldu lan?
Yetişiriz herhalde. Ne oldu lan?
Kanka.
Suratını sikeyim senin.
Kanka. Hayırlı işler. Çık git lan oradan, yeter artık, adamları darladın, gitme. Adamlar da oynasın biraz. Adamların base'ini halay çekiyor ya. Gitmeyeyim, vazgeçtim. Ultin 8 saniye kalmış ama. Kanka. Gel lan buraya itmalar. Aa siktir. Ne yapıyorsun ya? Ne alayım? Şu item almak istiyorum da oyun bitti galiba ya. Yakıştı mı böyle bir son? Lan biter, bırakın lan itmeler, bitirmeyin amına koyayım ya. Rücü fire. Evet, Rücü rap. Arkadaşlar elinize sağlık.